Şöyle demli bir muhabbet. Ama Salih, manzarayı izleyen sensin.
Aynen abi.
O zaman ben de seni mi izleyeceğim? Senden daha güzel manzara yoktur herhalde ha? Yersen. Buna sen de inandın mı? Şunu demen lazımdı. Abi burada bir hilkat var, bir yaratılış var.
Evet.
Değil mi? Bir kainat da burada diyorsun. Senin adına konuşuyorum ben.
Eyvallah abi.
Evet Salih. Ya senle yolda muhabbetini yaptığımız mevzu yarıda kalmıştı. Şimdi biz Halil Talha'yı doktora götürmüştük. Nefroloji bölümüne, böbrekle alakalı. Hamdolsun şimdi evladımız bir sıkıntı yok ama işte o insan evlat olunca ister istemez telaş ediyor. Hani iyi doktora götüreyim, emin ellere teslim edelim, esbab dairesinde, sebepler dairesinde. Şimdi doktora götürmüştük. Sonra işte doktorlar da başka bir doktoru önerdiler. Alanında uzman, prof, Uludağ Üniversitesi'nde. Ya şimdi onun e, kendi ofisine gittik, muayenesine gittik. Ya içeri girdik ama Salih böyle içerisi ya kasavetli bir ortam. Hiç böyle muayene gibi değil. Hani dersin ki ya bir bu adam prof dersin, tamam mı? Bu alanda artık uzmanlaşmış. Herhalde kafanda bir makam veriyorsun. Ofisi de öyledir, şöyledir diye abi ofise bir girdik. Ya inan bana etraf böyle yani izbe bir yer. Bir binada bir yer böyle bir daire tutmuş. Bir pantolon giymiş böyle. Pantolon paçası bu kadar. Ama zayıf yani çok yaşlı. Çok yaşlı, zayıf. Bu camilerdeki amcaları bilirsin. Sony Ericsson telefon kabı. Arkada da böyle beş yüz tane anahtar vardır. Mahallenin çilingiridir yani onlar. O tarzda bir amcamız böyle. Ayağında da terlik var. Abi bildiğin bahçe terliği. Tuvalet terliği. Bak abartmıyorum sana. Ama işin uzmanı adam. Sonra tabii ben ona bakıyorum. Şimdi hanıma bakıyorum. Sonra duvara baktım. Yurt dışında aldığı ödüller, yayınlanan makaleleri, kendi alanında işte şu ana bilim dalında bilmem ne yapmış, şunu yapmış, bir sürü ünvanlarının olduğu böyle onları belgeleyen bir sürü çerçeveler var. Sonra döndüm dedim ki ya dedim Bükre, yani nasıl değerlendiriyorsun, ne diyorsun? Evet yani böyle bunu sordum ben, merak ettim. Dedim ki yani bu yaşam tarzı neden? Ben şimdi hiç böyle düşünmemişim, tamam mı? Yengen dedi ki sadece şu hayatı mesleği için yaşıyor dedi. Bütün hedef noktasını işine verdiği için o senin çok ilgilendiğin, az önce benim bahsettiğim, çok eksiklik gibi gördüğüm o mevzular onun hiç aleminde yok. O adam işine odaklanmış ve inan bana Halil Talha'nın böyle eliyle elledi. Bu karın boşluk tarafları oluyor ya, böbrek tarafları, arkalar falan. Elledi, dinledi, abi teşhisi koydu. Sonra dedi şuraya yönlendireceğiz diye. Adam orada o konuda yardımcı oldu ve kanında enfeksiyon vardı Halil Talha'nın o zamanlar. Yani şimdi demem o ki bu adam kendinden geçmiş artık. Yani dünya Dünya onun için o mesleği olmuş. Bütün her şeyini oraya vermiş. Ömrün ve zamanın kıymetini gayesi olan, hedefi olanlar bilir. Mesela böyle iş adamlarının storyleri vardır. Hani YouTube kanallarında falan görmüşsündür. İşte hayatlarının dönüm noktalarını anlatırlar. Nereden geldiklerini ve nasıl bir değişime uğradıklarını ve bu yolda o dönüm noktalarında hep böyle bir fedakarlık vardır. Bu fedakarlık da bir şeylerden vazgeçmektir. Bir şeylerden ödün vermektir. Kolay değildir yani bu. Mesela duyarsın zaman ve vakit bunlar için çok kıymetli olduğundan dolayı yani aslında senin benim de böyle davranmamız gerekiyor da bazen işte böyle hedefler şaşabiliyor. Sadece siyah tişört giyiyor. Niye? Zaman kaybı olmasın. Gardıroptan elbise seçeyim de işte e, seçersem zaman kaybı olur. Yani kendine o kadar çok önem de vermiyor. Standart, stabil bir yaşam çizgisi belirliyor ama bütün gayesini, bütün fikriyatını, bütün hissiyatını mesleğine veriyor bu adamlar. Dünyalık bir mevzu için böyle oluyor bak bu işler. Değil mi? Şimdi bu konuştuğumuz mevzuları toplayan ve bizim de burada kendimizi değerlendireceğimiz bir cümle söyleyeceğim. Risale-i Nur'da diyor ki, gaye-i hayal olmazsa veyahut nisyan veya tenasi edilse, açacağım bunları, ezhan enelere dönüp etrafında gezerler. Ne demek bu? Şu demek. Yani insanın hedefi, insanın gayesi olmazsa, şöyle de diyebiliriz aslında, hayaller gayesiz olursa, onun gayesi olmazsa veyahut gayesini unutsa, nisyan budur. Nisyan o gayesini unutması veya tenasi edilse, yani gayesi var ama yokmuş gibi yaşıyor, unutmuş, umursamaz bir vaziyette olduğu zaman zihin diyor eshan, zihin enelere dönüp etrafında gezerler. Enelere döner ne demek? Kişinin kendi hayatına, kendisine döner, yani nefsine döner. Yani gaye olmazsa, gaye unutulursa veya gaye yokmuş gibi davranılırsa insan nefsine hizmet etmeye başlar. Her şeyi tüm varlığıyla nefsine koşar bu adam. Anlatabildim mi? Şimdi bununla alakalı da şöyle bir şey diyor. İşte bu, bu tarzda davranan bir insanın aklı, fikri sadece kendi ene ve nefsini düşünüyor. Nefsinin menfaatini hedef yapar. Hep hayat boyunca onu tatmin etmeye çalışır. Mesela şöyle düşünelim. Bir gayen olsun, tamam mı? Bir gayen. Ne olsun abi? Y K S. Yani senin Y K S bu sınava gireceksin. Sen okula bunun için gidiyorsun. Dershaneye yazılmışsın. Baban bir sürü masraf yapmış. Doğru mu? Test kitapları almışsın. Sana öğretmenler tutulmuş. Bu şekilde sen bütün fikriyatınla nedir? Yani sen niye okuyorsun? Y K S'ye girmek için. Üniversiteyi kazanmak istiyorsan. Böyle bir hedefin var. Üniversiteyi kazanmak. O zaman Y K S'ye gireceksin sen. Başka yolu yok değil mi bunun? Heh, buraya gireceksin. Şimdi veya işte K P S S'ye gireceksin. Burada atanmak gibi bir gayen var, hedefin var. Şimdi böyle bir durumda sen o Y K S sınavına girmeyi hayal etmekten çıkar mısın? Çıkamazsın.
Veya Y K S'yi unutur musun? O sınavı unutur musun? Unutmazsın. Veyahut unutmuş gibi davranır mısın? Davranmazsın değil mi? Eğer sen üniversiteye hedef ittihaz ettiysen bu şekilde davranmak zorundasın sen. İkinci bir boyutu, hatta şöyle yaparsın. Senin o Y K S algısından çıkaracak her şeyden fedakarlık yaparsın. Gardını alırsın ona karşı. Çünkü senin bir hedefin var artık. Unutamazsın. Unutmuş gibi davranamazsın sen. Veya bunun daha ileri boyutunda bir şey söyleyelim. Evladına kan lazım. Veya annen ameliyat olacak, ona kan lazım. Diyorlar ki üç gün sonra misal çarşamba günü gece saat ikide ameliyata girecek. Çok önemli bir ameliyat. Yani masada kalma ihtimali çok büyük. Bir şarta bağlamışlar. Senin kan vermen lazım. Başka kimse de yok, sende var. Sana bu haberi pazar günü söylüyorlar. Şimdi senin hedefin o oldu. Bütün hissiyatlarınla oraya artık odaklandın. Unutur musun? Sen onu gaye hayal yapmaktan çıkar mısın? Hedef etmekten çıkar mısın? Çıkmazsın, hedefin odur. Veya unutur musun? Veya unutmuş gibi davranır mısın? O saate halı saha maçı koyar mısın? O saatte sen evinde dostlarını toplanıp da PlayStation oynar mısın? Oynamazsın değil mi? Neden? Çünkü senin için bir hedef var artık.
Daha önemli bir mesele var.
Evet. Meselen belli artık senin. O yüzden her şeyinle, bütün hissiyatınla oraya odaklanmışsındır ve oraya yaklaşacak her şeyi elinin tersiyle itersin. Oraya bir at gözlüğü takarsın. Yani insan o anda işte tüm zevklerini ve lezzetlerini ne yapar? Erteler. Bu hayatın her anında böyledir. İnsanın bir hedefi, bir gayesi varsa, bak ne diyor biliyor musun? Gayesini düşünen rahatından, rahatını düşünen de gayesinden fedakarlık yapar. Bu değişmez abi. Sen nelerden fedakarlık yapıyorsun? Buradan ortaya çıkıyor. Gayenden mi yoksa rahatından mı? Yani Salih, bu bizim verdiğimiz bu örneklerden biz yola çıkacak olursak, hayal her daim teoridir. Şimdi gelelim yavaş yavaş böyle anlatmak istediğimiz, varacağımız noktaya. Yani bizim gayemiz ne olması lazım, hedefimiz ne olması lazım ve bu yolda nasıl davranmamız lazım? Çünkü hedefsiz insan yok. Yani herkesin bir gayesi var. Şimdi diyor ki hayal teoridir, hayat pratik. Hayata dökülenler hayalden geçenlerdir. Allah bizim iddiamıza bakmayacak. Bizim icraatlarımıza bakıyor. Çünkü herkes bir şeyler iddia ediyor. Herkes konuşuyor. Ama ey kulum, yani sen zihnen düşündüğün gibi yaşıyor musun? Benim sana dediklerimi aldın zihnine, kabul ettin, hayalen de bunları tasavvur ediyorsun, tasdik de ediyorsun sen bunları, tahayyül de ediyorsun sen benim sana emrettiklerimi. Peki izan derecesine gelmiş mi bu? Hayatın safhalarına dökülmeye başlamış mı? Doğru mu? Ha, o yüzden bizim icraatlarımız çok önemli. Ve şunu diyeceğiz yani, o zaman bizim asıl gayemiz ne olmalı? Biz o doktorun davranışı veya işte annene kan vereceğin zamandaki o hedefe kitlenir gibi nasıl kitleneceğiz? Ve hedefimiz ne bizim? Asıl gayemiz ne? Önceliğimizi nasıl belirleyeceğiz? Bu soruyu soruyoruz değil mi? Yani insanların en büyük sıkıntısı şu, odaklanamama problemi. Neden odaklanamıyor? Çünkü hedefi belli değil. Ne yapacağını bilmiyor. Şimdi ne yapacağını bilmeyen bir kişinin düşeceği en tehlikeli durum kararsızlıktır. Kararsızlık en berbat haldir. En kötü seçim dahi kararsızlıktan iyidir yani.
Değil mi? O yüzden diyor ki mesela ayet-i kerimede değil mi? Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben cinleri ve insan, insanları beni tanıyıp ibadet etsinler diye yarattım. Yani bunu elli sohbette, yüz sohbette kullandık belki de. Bak diyor ki bu ayet-i uzmanın sırrıyla insanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi şu masayı yapmak değildir. Çay içmek değildir. iPad almak değildir abi. Tarlayı sürmek değildir. Doktor olmak değildir. Yani ana gayeyi söylüyorum. Bu dünyaya gönderilmesinin ana hikmeti ve gayesi Halık-ı kainatı tanımak, Allah'ı tanımak ve ona iman edip ibadet etmektir. Mevzu bu kadar açık. Daha üstüne bir şey yok yani, değil mi? Marifetullah ve imanı billahtır diyor. İnsanın fıtratının ana vazifesi. İzan ve yakin ile, şek ve şüphe gerektirmeden, yani şu el midir, eldir, bardak mıdır, bardaktır, gördüğün, tasdik ettiğin, söyledin, aklen de kabul ettiğin gibi Allah'ın vücudunu ve vahdetini, varlığını ve birliğini tasdik etmektir. İnsanın en büyük gayesi, yaşayış amacı budur yani. Hilkatinde, o donanımında, verilen yazılımda, fıtratında bu vardır ya. Bunun için gelmişsin sen. Ve devam ediyor, diyor ki, diyor ki, evet diyor, fıtraten daimi bir hayat ve ebedi yaşamak isteyen, fıtratımızda bu var, sonsuzluk istiyoruz. Ve hadsiz emelleri, arzuları, istekleri ve nihayetsiz, bitmeyen elemleri, sıkıntıları, musibetleri başında bulunan bir çare insana elbette, bir çare insan, o çaresiz insana elbette hayat-ı ebediyenin, o sonsuz hayatın üssül esası ve anahtarı olan imanı billah ve marifetullah ve vesilelerinden başka şeyler ve kemalatlar, senin ana mevzu olarak gördüğün her şey onlara nispeten aşağı derecedir. Senin dünyada hedef ittihaz ettiğin şeyler var ya, Allah'a iman etmek, onu tanımanın yanında kıymeti yok, çok aşağıda. En üst seviyede kemalat verdiğin, mükemmel bir gaye olarak gördüğün her şey Allah'ı tanımak, bilmek. Çünkü ebedi hayatı kazanma arzusu sana ders edilmiş. Elemsiz bir yaşam mı istiyorsun? O zaman diyor ki onun üstül esası olan o imanı billahı elde edeceksin diyor. Anahtar diyor odur diyor. İmanı billah, Allah'a iman etmek, Allah'ı tanımak. Ve diyor ki belki diyor dünyaya ait olan o şeylerin çoğunun diyor kıymetleri yok. Bak bakalım yani ne kadar kıymeti var ya. Diyor ya ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde dünyadakilerin de çok ehemmiyet verme. Ya bütün mevzu bu yani. Şimdi diyeceksin ki hiç mi dünyalık bizim gayelerimiz olmayacak? Ona geleceğim. Olacak ya. Ama dünyalık olan gayelerin tali yollardır. Ana cadde olamaz. Ana cadde imanı billahtır. O tali yollara sen ana meseleyi hapsedemezsin. Ana meselende dünyevi zevk ve eğlencelerini hedef ittihaz edemezsin sen. Sen dünyalık gelecek endişesini oraya koyamazsın. Orada Allah'ı tanımak, Allah'a iman etmek vardır. Tali yollar dinlenme, eğlence yerleridir. Vakit geçirme yeridir. Çünkü tali yol dediğin dünya işte. Dünya eğlenceden ibarettir. Bir oyalanmadan başka bir şey değildir. Öyle değil mi?
Ayet-i kerimede böyle söylüyor ya. Ve devamında diyor ki, merak ediyoruz yani terakki nasıl olacak o zaman? Diyor ki hakiki terakki ise insana verilen kalp, sır, ruh, hatta hayal, hatta diyor sair kuvveler, şehviye yani şehvet, akliye, akıl ve gadabiye, öfke, değil mi? Bunlar gibi kuvvelerin hepsi hayatı ebediyeye yani ahireti kazanma endeksli yüzlerini çevirerek her biri kendine layık hususi bir vazifeyi ubudiyetle, kulluk vazifesiyle meşgul olmak. Ama sen sana verilen cihazatları neyle meşgul ediyorsun? Aklın nereye çalışıyor? Kalbin nereye çalışıyor? Hayalin nereye çalışıyor? Sana verilen şehvet duygusunu helaline yansıtıp da onunla yaşayıp da Allah'ın rızasını kazanmak varken nereye veriyorsun? Öfkeni yani Allah'a düşmanlık yapanlara vermen gerekirken, haksızlığa vermen gerekirken sen öfkeni nereye kullanıyorsun? Aklını nereye kullanıyorsun? Dünyanın affedersin bin bir çakallığına onu sarf edip de Allah'ı tanımaya vermezsen vazifesini yapmış mı olur? O kalbe Allah'ı koymazsan, Allah'tan daha çok şeyleri sevmeye başlarsan vazifesinden şaşmış mıdır, şaşmamış mıdır? İşte kulluk vazifesine yönlendirmekle onunla meşgul olmaktır diyor. Yoksa ehli dalaletin, hak yolundan sapanların terakki zannettikleri böyle yükseliş, bir yerlere gelme, makam, mertebe kat etme olarak gördükleri, zannettikleri dünya hayatının bütün inceliklerine girmek, her şeylerini keşfetmek ve zevklerinin her çeşitlerini, hatta en suflisini, o lezzet ve zevklerin en aşağıda olanlarını tatmak için bütün letaifini, tüm Allah'ı tanımak için verilen cihazatlarını ve kalp ve aklını nefsi emmareye musahhar edip, yasak zevk ve eğlencelere çeken, kötülüğü emreden nefsin hizmetine verip, şeytanın hizmetine verip o latifelerini yardımcı verse diyor işte böyle. O diyor terakki değil, sükuttur. Yani esfel-i safilindir. Aşağıya çeker. Ya bu kadar garip yani. O yüzden biz olayı toplarsak şöyle bir şey de çıkıyor. Madem ki biz kendi gayemiz, hedeflerimizi konuşuyoruz, buraya girdik. Yani acı gerçekler. Nefsin hoşuna gitmiyor şu an. Ama mesela mahlukatın yaratılmasında dört ana unsur belirlenmiştir. Nedir? Hava, su, toprak, ateş. Nur da deniyor, ışık da denir buna. Dördü budur. Şimdi insan da küçük bir alem olduğu için, küçük bir kainat olduğu için onun da ana mayası vicdan. Vicdan ve ruh. İşte bu vicdan ve ruhun da ana unsurları, onu besleyen, onun daimliğini sağlayan, ona vazifesini yaptıran ana unsurlar ne? İrade, zihin, his ve latife-i Rabbaniye. Şimdi bunlara gelmeden önce vicdan ne? Onu söyleyeyim. Vicdan, Allah'ı tanımaya ve bulmaya meyilli duygumuz. Vicdan o kadar önemli ki Efendimiz Aleyhisselam diyor ya, bir şey olduğu zaman vicdanına danış diyor. Üstad da hatırla, diyor ki kalbin ölmüşse vicdanına bak. Vicdan şöyle bir şey. Şimdi önceden gideceğin yer belli değildir. Bu navigasyon aletidir elinde. Ama gideceğin yer bellidir, girmişsindir, rota belli. Yani şöyle yeri belirler. Der ki işte yüz elli kilometre sonra nereye varacaksın? Memleket neresi? Van. Van'a varacaksın. Yani Bursa'dan başlıyorsun ki bir gün sürer. Değil mi? Ya bin, bin kilometre var mı? yirmi dört saat falan sürüyor. Ne, ne kadar işte? Kardeşlerimiz oradan yapsın. Bursa'dan Van yapsın. Bursa'dan çıkıp oraya gideceğin yer belli. İşte vicdanın da bu dünyaya geldiği zaman varacağı yer belli. İhlas. Yani navigasyon açılmış, rota belirlenmiş. Anlatabildim mi? Heh. Onun da hizmetine ne verilmiş? Tekrar edelim şimdi, oradan alalım olayı. Dört ana unsur olarak. Şimdi irade, yani bunun, bu iradeyi Allah'ın istediği tarzda kullanmak istiyorsak ona itaat yönünden ibadetullah. Bu bir. İradeye ibadetullah. Zihin, Allah'ı tanımaya, Allah'ı bulmaya, Allah'ı bilmeye, onu tasdik etmeye. Marifetullah. Bu yönde kendini geliştirmek için verilmiş. Sonra his. His, zevk, sevgi, muhabbet. İşte bunları da diyor Allah'ın istediği tarzda diyor yönlendirmek istiyorsan muhabbetullah. Allah olan muhabbet. Peki Allah olan muhabbeti biz nasıl sağlayacağız? Çok basit bir tanımını yapayım. Sünnet-i seniye dairesinde yaşamak. Çünkü diyor ki Efendimiz Aleyhisselam, sizin aranızda diyor Allah'ı en çok seven benim ve diyor ondan da en çok korkan benim. Yani biz Allah'ı nasıl seveceğiz? Efendimiz Aleyhisselam öyle sevmiş. O zaman biz sünnet-i seniyeyi kendimize hedef ittihaz edeceğiz. Muhabbetullah meselesinde. Çünkü e, bu kainatın sebebi vücudu muhabbettir diyor. Muhabbetin de ana temsilcisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sonra ne kaldı? Dördüncüsü Latife-i Rabbaniye. Rabbani latife. İnsanda bir kumandan vardır. Bir sultan vardır. Nedir o? Kalp. Yani bu da bir duygudur. Bu da ne? Şöyle her şeyde müşahedetullah diyelim biz. Müşahedetullah her şeyde o duygularınla Allah'ın isim ve sıfatlarını, esmasını görmek, yani kalbi Allah'a rapt etmek. Baktığı her şeyde Allah'ı görmek. Allah'ı görür gibi ibadet etmek. Şu bardağı gördüğünü iman ettiğin gibi her şeyde Allah'ı görebilmek ve Allah'ın da seni gördüğünü bilebilmek.
Evet, onun için perdeyi gayb açılsa imanım artmaz diyor Hazreti Ali.
Evet, heh, Hazreti Ali'nin değil mi? Perdeyi gayb açılsa imanın ziyadeleşmez. Çok muazzam bir şey. Çünkü yani o açılmış ve ben zaten görüyor gibi yaşıyorum ve görüyorum da diyor yani. Fesubhanallah. Heh, o olaya biz böyle baktığımız zaman şimdi Bu dördünü tekrardan sayalım ki kardeşlerimiz zaten yanında verecekler. İbadetullah, marifetullah, muhabbetullah ve müşahedetullah. Bu dördünü kapsayan, bu dördünün yaşandığı hayat takva hayatıdır. Takvalı yaşam. Takva ile alakalı dersimizde mevcut. Kardeşlerimiz onu koyarlar. Bu takvalı yaşam dördünü kapsıyor. Şimdi bu dördünü kapsıyor. Sonra bunun bakımını yapan, bu takvanın bakımını yapan, bu takvanın gidişat yollarını belirleyen, o takvalı yaşamdaki hani yaşam stili olarak alıyorsun ya, onu düzenleyen, onu böyle terbiye eden ne? Şeriat. Allah'ın koyduğu kanunlar dairesinde bunu yaşamak. Evet, bu mevzular olursa, bunlar olursa ne olur? Gayetül gayata sevk eder. Asıl gayeye sen ne yaptın? Hayatını, varlığını, değil mi? Allah yoluna vermiş oldun. Onun istediği tarzda yaşamış oldun. Şimdi ben bunu şöyle bir şeye benzetiyorum. Bir misal vereceğiz seninle beraber. Ben sana burada göstereyim. Kardeşlerimiz de aynı şekilde bunu çizelgeye dökecekler. Şimdi mesela bir araba düşün. Otomatik bir araba olsun bu.
Tamam.
Tamam, otomatik bir araba. Az önce ne demiştik? Navigasyon açık. Varacağı yol belli. Bu araba Bursa'dan hareket etsin, Van'a ulaşmış olsun.
Van'a gidiyor.
Tamam, bu şekilde bir yol, yolculuğa çıkacak. Şimdi abi bu arabanın neyi var? Bir sürü lazım olan şey var ama biz bir tane ne diyelim?
Evet.
Direksiyon. Sonra otomatik araba bu. Son model olsun. Beyin. Bir beyni var yani bunun sonuçta. Elektronik aksamının bağlı olduğu. Sonra motor var ve benzin lazım. Doğru mu? Şimdi bu otomatik araba karşılığı vicdan. Bu vicdanın da dört tane neyi lazımdı? Dört unsuru var değil mi vicdanın?
Evet.
Direksiyon, irade. Sonra beyin, zihin o karşılığa geliyor. Motor, his.
His.
Benzin, evet, latife-i Rabbaniye.
Bani.
Şimdi bunlar olduğu zaman yani biz kime şunu soracağız yani şu sorular ibadetullah anlamında demiştik ya. Hani iradenin karşılığında ne vardı?
İbadet.
İbadetullah. Yani sen kime ibadet edeceksin meselesini sormuştuk. Buraları zaten az önce verdiğimiz meselede kardeşlerimiz onun karşılığını verdiler.
Evet.
Peki, peki, peki devam edelim. Varacağı yol vardı bunun. Varacağı yol var. Ama oraya gelmeden önce bu dördünü tazammür eden, kapsayan takva vardı değil mi? Takva ne biliyor musun buradaki? Böyle bu arabanın bakımları. Bu arabanın bakımı lazım. İşte bu da takvadır. O dördünü sağlayan.
Benzin.
Evet, benzin biter, motorunda sıkıntı olabilir, değil mi? Beyninde sıkıntı olabilir, yani rot balansta sıkıntı olabilir. Bunun bir on bin bakımının olması lazım işte. Takva o bakımı sana sağlıyor. Sonra e, yolculuğa çıkacaksın sen. Bu yolculuğun kuralları var. Kurallar neydi? Şeriat.
Şeriat.
Yolculuk geliyor. Bunların hepsi olduğu zaman ihlasa varıyorsun. Bizim Van ihlas olsun. Vanlılar ihlaslıdır. İhlas olsun. İhlas neydi? Onun rızasını kazanmak. O neyden razı o şekilde yaşamak. Hedef, vicdan bunları aldı. Bütün hedefiyle her şeyle buraya yöneldi, geldi. Vicdan neye kavuştu? Asıl meselesi olan insanın ana gayesi neydi? Onu tanımak, ona ibadet etmek, ona iman etmek. Ve insanın en büyük gayesini söylüyorum. Az bir ömürle ebedi hayatı kazanmak. Gördün mü Hacı abi? Az bir ömürle ebedi hayatı kazanmak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bunu müjde verdi. Ahiret inancını.
Sonra sonra insanın ikinci en büyük vazifelerinden, gayelerinden birisi hilkat ve fıtrat uyumu içinde kendine bir yaşam stili oluşturmak. Allah'ın yaratması ve yaratırken verdiği o yazılımlar, onlara uygun bir şekilde yaşayıp bir yaşam stili oluşturup Allah'ın rızasını kazanmak. Yani sünnet-i seniye dairesinde yaşamak. Yoksa araba rotadan çıkar, hedefe varmaz. Mevzu bu yani. Peki şimdi gelelim o zaman devamındaki mevzuya. İşte eğer bir meseleyi anladıysak, kafamızda bir şeyler şekillendiyse, eğer diyor insan enaniyetine istinad edip, yani bu tarz bir gayesi olmasa. Ya Serkan anlattın ama bana bunlar böyle çok şey gelmiyor yani. Benim farklı farklı gayelerim var. Yani ne demek bu biliyor musun? Ben eneme hizmet etmek istiyorum, benliğime, nefsime hizmet etmek istiyorum diyen kişi üzerinden gidelim. Eğer diyor insan enaniyetine istinad edip ona dayanıp dünya hayatını gayeyi hayal ederek ana hedef olarak görürse ve derdi maişet içinde, geçim derdi içinde, muvakkat, geçici bazı lezzetler için çalışsa gayet dar bir daire içinde boğulur gider. Ona verilen bütün cihazat ve aletler ve letaif, yani o cihazlar, latife Allah'ın verdiği cihaz, letaif onların çoğul halidir. İşte akıl, kalp, sır, ruh, vicdan hepsini topla. Bu letaif ondan diyor ahirette, haşirde şikayetçi olacak. Ondan davacı olacaklar. Eğer İnsan kendini misafir bilse ve misafir olduğu Zat-ı Kerim'in izni dairesinde onun emrettiği tarzda, istediği tarzda ömür sermayesini sarf etse öyle geniş bir daire içinde uzun bir hayatı ebedi için çalışır. Yolculuğa çıkan sen gibi. Ve teneffüs edip istirahat eder dünyadaki işlerde olduğu gibi. Sonra âlâ illiğine kadar gider. En üst mertebeye kadar çıkar. Hem de ona verilen bütün cihazat ve alat ondan ne yaparlar? Ondan şikayetçi olmazlar. Ondan memnun olurlar. Ahirette de onun lehine şehadet ederler. Şimdi Hacı abi bak bakalım senin gayen hedefin ne? Seni Allah'tan uzaklaştıran bir gaye hedef hayatında varsa o hedef batıldır. Kainatı keşfetmişsin. Dünyanın alkışladığı, dünyadaki tüm ödülleri toplamışsın, almışsın. Allah senden razı değil. Beş par etmez. Hiçbir kıymeti yok. Bu dünyada kalır. Bu dünyada kısa, geçici, elemiyle, sıkıntısıyla. O yüzden hedeflerimizi iyi belirleyeceğiz. Tekrar ediyorum, dünyaya ait bütün işler tali yollardır ve çıkmaz sokaklardır. Ebedi aleme ait olan bütün işler ana caddedir. O yüzden kendine soracaksın. Adam medreseye çağırıyorsun, namaza çağırıyorsun, sohbete çağırıyorsun, imani meselede bir şey konuşmaya çağırıyorsun. Yok, hedefinde böyle bir şey yok. Allah'ı tanımak, bilmek yok yani. Zaman bulursam onlara vakit ayırırım diyor. Zamanım olursa ha, hakikaten bir medreseye gidelim, bir kardeşlerin çayını çorbasını içerim. Aa, bugün de boşuz ya. Gideyim ya. Bugün, bugün bir Kur'an okuyayım ya. Bu mudur ya? Bu mu yani mevzu? Dünyadaki ana hedeflerinden vakit bulursan Allah'ın istediği hedefe mi yöneleceksin?
Böyle bir yaşantı olabilir mi ya? O yüzden Salih, Allah rahatlık versin ama o rahatlık Allah'ı unutturmasın. Yoksa diğer türlü hayat diyelim, yani hedef diyelim, şehvet ve mide olacak. Hep böyle burayı besleme, mideyi besleme, bel altını besleme. Hayat bunun üzerine gider. Kazanırsın, mutfağa gidersin, sonra tuvalete. İş, mutfak, tuvalet. Bermuda şeytan üçgeni gibi. İş, mutfak, tuvalet. Ayaklı bir dışkı makinesi olursun. Allah katında böyle olursun, kusura bakma. Çünkü Allah böyle bir yaşam sür diye vermedi sana bu cihazatları. Beni tanıyacaksın. Beni bileceksin. Ebedi hayatı kazanacaksın. Mülk sahibi Allah. İstediği gibi tasarruf eder. E sen zıttına isyan ederek, hayır Allah'ım, ben senin istediğin gibi yaşamayacağım. Haşa. Ben midemi ve şehvetimi düşünüyorum. O yüzden ağlamalar, sızlamalar çok oluyor değil mi? Evet. Senin fikir dediğin arzular olmasın yani. İhtiyaçmış gibi gördüğün her şey, ihtiyacım var, ihsan ediyorsun ya, bunlar arzular olmasın. İsteklerin olmasın. İhtiyacın olmayan şeyleri nefis ve şeytan sana ihtiyacın gibi gösterip de Allah yolundan uzaklaştırıyor olmasın. Hedefini belirle artık değil mi? Ben niye geldim diye kendine soran adam hedefi bellidir. Bunu sormayan, bununla yüzleşmeyen bir adamın hedefi yoktur abi. Dünyalık hedefler hedef değildir yani. Allah muhafaza.